Herkese merhabalar. Ee, Rana Hanım'la beraberim, psikolog Rana Şen'le. Bizi daha önceden Instagram'dan veya bir önceki YouTube kanalımızdaki koyduğumuz programdan izlemiş olabilirsiniz. Bugünkü konumuz e, bu ara çokça duyduğum yeme bozuklukları sebebiyle bulimia ve e, anoreksiya nervoza hastalıkları.
Hı. Çok güzel.
Yani aslında yeme bozuklukları ve genç kızlarda psikolojik bozukluk. Genelde genç kızlarda. Yoksa erkeklerde de oluyormuş ama oranı çok düşük.
Oluyor ama oranı çok düşük.
Genç kızlarda bu ara oldukça fazla duydum e, Rana Hanım.
Hı hı. Hmm.
Rana Hanım'a dedim ki Rana Hanım, YouTube'un izleyicisi çok genç. Ve bu konu deyince dedi ki haklısın Aslı ve bu konuyu değinelim arkadaşlar. Yakın zamanda çok tanıdığım, çok sevdiğim biri, birisi de bunu itiraf etti ve kız helal olsun bunu yendi ve tedaviyle. Şimdi sorularım var.
Hı.
Bir defa e, bilen olmayabilir. E, bulimia'yı biliyoruz. E, yiyip kusanlara bulimia mı deniyor?
Evet, bulimia genelde yiyip kusanlara deniyor ama e, kusmayan bulimiyalar da var. Yani onlar e, diyet yapıyorlar, sağlıklı yaşıyorlar, çok diyetlerine sağlık, sadık kalıyorlar ama ondan sonra bir yeme atağı geliyor.
Hmm.
Kriz halinde ortalama iki saat sürüyor, tıkınırcasına yiyorlar, çatlayana kadar yiyorlar e, ve kusmuyorlar. Ama mesela ondan sonra deli gibi beş gün spor yapıyorlar ya da e, bunu telafi edecek başka yollara başvuruyorlar. Ama tipik bulimia kusandır.
Kusan, yiyip kusuyor. Peki e, anoreksiya nervoza ne demek?
Hı. Anoreksiya, bu da yeme bozuk. Anoreksiya, nervoza, bulimia ve e, kısıtlayıcı tip olarak ikiye ayrılıyor. Kısıtlayıcı tip, bu üst başlık anoreksiya.
Hı hı.
Kısıtlayıcı tipte bunların çelik gibi iradeleri var ve yemiyorlar. E, kilo almaya karşı korkunç bir korkuları var, ölümcül bir korkuları var. Kilo alacağı endişesiyle yemek yemeyi kesiyorlar. E, çok az gıdayla, hayatta kalabilecek kadar gıdayla yetiniyorlar. Beden imajları bozuk, kendilerini ona rağmen şişman görüyorlar. E, ve normal olması gereken kilolarının yüzde seksen beş altını hedefliyorlar. Düşünebiliyor musun? Yani anca hayatta kalabilecek kadar bir enerjileri var. Ee, ve buna bağlı tabii ki bir sürü e, başka sağlık sorunları yaşamaya saçları dökülüyor, tırnakları kırılıyor, evet, halsizlik, bitkinlik vesaire.
Çok, yani algısı bile, dersini bile, dinlediği dersi bile anlamaz. Aynen.
Ama onlar için bu önemli değil. Ee, saklıyorlar bunu, konuşmuyorlar. Ailelerinden de saklıyorlar. Yiyor gibi yapıyorlar. Ee, ama aslında yemiyorlar ee, ve o ideal kilo dedikleri rakam her neyse oraya e, ulaşmak için çılgınca bir çaba içine giriyorlar.
Kısıtlı dediğin anoreksiyayla diğeri, hani anoreksiya başlık dedin.
Müthiş iradeleri var. Kısıtlayıcı tip bu benimki.
Kısıtlayıcı tip.
Çok zayıf, inanılmaz zayıf olan tipler bunlar.
Evet. Diğeri?
Diğeri bulimia.
Anoreksiya nervoza ne demek?
Üst başlık.
Üst başlığı ha.
İkisini birden kapsayan tanım bu.
İkisini de ha tap ha, okey.
Ama hangisi? Anoreksiya nevrozanın kısıtlayıcı tipi mi yoksa yiyip kusan tipi mi diyoruz?
Ha, okey, tamam.
Hı-hı.
Peki buna ne sebep oluyor Rana Hanım?
Yani psikolojik sebepleri var, sosyal sebepleri var. Sosyal sebepler güzellik anlayışının toplumda çok zayıf olmaya bağlanmış olması.
Hmm.
E, sıfır beden, yani balerinlerde, mankenlerde çok görünen, e, onlar bulimik de olabiliyorlar.
Sıfır beden, sıfır beden.
E, onun için az yemek, çok zayıf olmak e, ve hoş görünmek amacı taşıyor. Ama bu anorek şeyin kısıtlayıcı tipte bunun yanında psikolojik sebepler var. Psikoanalitik görüşe göre büyümeye karşı çılgınca bir karşı koyma, büyüyüp, çünkü başlama yaşı on on iki.
Ya çok küçük değil mi?
Ergenliğe geçmek istemiyor.
Hmm.
Kadın olmak istemiyor, büyümek istemiyor, çocuk kalmak istiyor.
Onun belli bir yaşı, yani yirmi yaşındaki bir kızda bu hastalık anoreksiya olamaz mı?
O, olur ama o zaman daha çok öbür tipe geçiyor. Yani ergenlik ve ergenliğe geçişte on ile otuz yaş arası diyor ama ileri yaşlarda çok da rastlamıyoruz anoreksiyanın kısıtlayıcı tipine.
Hmm. Hmm. Ya da çocuklar da erken başlıyor ama farkında olmayabiliyor.
Olmuyoruz.
Doğru.
Aynen olmuyoruz.
Hmm.
O yavaş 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 daha da güçlenerek büyüdükçe büyümek istememek, büyümeye, kadın olmaya, anne olmaya, seks yapmaya, arzu objesi olmaya istememek, delice bir direnç göstermek.
İstememek.
Bu vakalarda anneyle ilişki, anneden kopma ya da anneye bağlı kalma arasında ambivalan dediğimiz gidip gelen bir duygu durumu. Anneyi hem çok seviyor ama anneden de nefret ediyor. Anneyle çatışma, annelik rolüyle çatışma gibi altında farklı dinamikler olabiliyor. Ee, onun için tedavilerinde hem çocukla çalışır hep de hem de aileyle çalışmak lazım. Ee, kısıtlayıcı tipte başarı oranı daha düşük. Çünkü açılmakta, güvenmekte, anlatmakta çok zorluk çekiyorlar ve tedaviye karşı genelde dirençli oluyorlar. Delice bir korkuyla kilo almak istemediği için de tedaviye de direnç gösteriyor. Ee, pek çok şeyi saklıyor, anlatmıyor.
Hmm.
Onun için e, terapilerinde terapistlerin çok sabırlı, başarısız olma, geri dönme halleri çok sık yaşanıyor. Onlara karşı hem ailenin hem de terapistin e, sabırla yaklaşması, istikrarla uzun sür...
İstikrarla hani bir kere iki kere gideceğim olacak gibi bir şey.
Hiç öyle bir şey yok. Çok uzun sürüyor. Bazen aileler de yılgınlık gösteriyor. Bazen çocuk da e, yılgınlık gösterebiliyor. E, Onun için de zorlu bir süreç herkes için.
Yani psikolojik tedaviyle tedavisi mümkün.
Yani tabii yani diyetisyen, doktor, orada kısıtlayıcı tipte bir ekip gerekiyor.
Diyetisyen. Hı.
Doktor da lazım çünkü bazı organlara zarar veriyor bu kadar az yemek yemek.
Hı.
İleri vakalarda hastaneye yatış ve orada belki ağızdan yemek yemiyorsa infüzyonla beslenme, başka yollarla beslenmeye bile gidilebilir. O yüzden de doktor, beslenme ve diyetetik uzmanı, psikolog, aile, herkesin işbirliği içinde ekip çalışması yapması gerekiyor.
Ben bir anne olarak şunu sormam lazım tabii ki. Hangi davranış biçimleri bir çocuğun öyle bir hastalığa veya bir psikolojik rahatsızlığa kapılmasına sebep verebilir? Yani olasılıklardan bahseder.
Yani bir ailede olabilir, ailede olabilir.
Evet.
Mesela böyle bir danışanım vardı, çocuk. Anne de böyle bir tip. Anneye benzemek, anneyle duygusal yakınlık kurabilmek için çocuk da onu taklit ediyordu.
Hı.
O da öyle kısıtlayıcı bir tipti ama neyse ki bu hani hastaneye yatacak kadar aşırı uçlara henüz gitmemişti.
Hı. Hı.
Ee, ne yapacaksın? Çocuğunla, e, şimdi bu tip çocukların ailelerinde biraz fazla müdahaleci ve e, kontrol eden ebeveynler oldukları görülmüş. Hepsi olmayabilir ama genel yapı bu yönde yapılan araştırmalar. Çocuk bir yandan büyümeye karşı bir baş kaldırırken bir yandan da aileye de baş kaldırıyor. Aile eğer her şeyine müdahale ediyorsa, aldığı bütün kararlara, yaptığı her şeye, onun kendi kendine yetişkin olmasına izin vermiyorsa çocuk da onlardan öcünü alıyor.
Hı.
Diyor ki yediğime karışamazsınız. Ne kadar yediğime hiç karışamazsınız. Vücudumun nasıl göründüğüne ise hiç karışamazsınız. Sizi istersem cezalandırabilirim, üzebilirim. Ee, ve senelerce bununla uğraşırsınız.
Hı. Bu bir olası da ebeveynin davranış biçimi.
Bir olası, bir olası e, yani annenin o kızla e, bazen o yanlışı yapabiliyoruz.
Başka
Çocuklarımızı yetiştirirken onların iyi eğitim almasını, iyi beslenmesini, şunu bunu çok dikkate alıyoruz ama onlarla yakın dost, arkadaş, bağışlayıcı, şefkatli bir ilişki kurmakta zorlanabiliyoruz. Fazla kontrolcü olmak ve şekilci olmak, içerikten uzun ol, uzak olmak, o çocuğun psikolojisine, o çocuğun yakın arkadaşı, tabii ki her anne önce annedir, hep söylüyorum bunu, arkadaş çok var anneden bir tane ama annenin de onun iç dünyasına, psikolojisine yakın olması, Onunla gerektiğinde e, onun sorunlarına cevap vermesi, anneye açılabilmesi, duygusal yakınlık hissetmesi çok önemli.
Evet. Hı. Hı. Evet, benim bu tanıdığım arkadaşım dediğim kişinin annesi sayesinde o kadar kombine bir e, işbirliği oldu ki çok kısa sürede doktoruyla, psikoloğuyla, annesinin muhteşem desteğiyle, babasının da aynı şekilde ailesinin e, e, ayrılardı ama hiç problem değil yani ikisinin desteği yine fulldü.
Hmm. Hmm. Tabii anne baba, aile çok önemli bu vakalarda. Ailenin desteği aranıyor. Bak bu çok önemli bir şey.
E,
Bu ayrılık bir düşmanlık olması gerekmiyor.
e,
Boşanan çiftler eğer evlatları varsa, ortak çocukları varsa mecburlar, anne babalık görevlerini ihmal edemezler.
hı.
Bak ne yaptı o çocuk, o davranışıyla onları bir araya getirdi.
Her zaman o şekilde şanslı bir çocuktan bahsediyoruz.
Hmm.
Anne baba hep ilk gün itibariyle de arkadaşlıklarını çok güzel yaptılar. Hani ben birebir gördüğüm için e, güzel bir ekip çalışmasıyla annesi babası e, gerçekten e, tebrik ediyorum arkadaşımı da e, genç kızımızı da.
Hmm. Hmm.
E, şimdi çok var. Evet, psikolojik destekle olabiliyor dedik. E, burada bizim de aslında şurada bir şunu e, söylemem gerekiyor. Yaptırım uyguluyoruz güzellik anlayışlarına.
Hmm. Çok güzel söyledin.
Hepimizin, yani benim de kendim olarak, evet, ben kendim olarak da e, bu şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Ben orayı şey geçtim ama evet sen aç orayı biraz. Evet.
Benim bir tane videom vardı, kenara koyalım, kendi bedeninle barış diye.
Hı hı.
E, hiçbir zaman bir güzellik yaptırımıyla şey yapmayın. Kendinizi lütfen olmak zorunda hissetmeyin.
Hı.
Önce kendinizi sevmeniz lazım. Çok güzel Rana Hanım, hatırlıyor musunuz? Aynada bana ödev vermişti. Geç Aslı, kendini sev önce.
Hı.
Çünkü biz kendimiz değerliyiz. Sen beni değerli gördüğün için ben değerli değilim. Ben önce kendimi seveceğim ki siz de beni sevebilin. O yüzden ne olur dayatmalar, sıfır beden, ben de sıfır beden değilim.
Hı hı.
İstesem olamaz mıyım?
Ama aileler bunu çok yapıyorlar.
Her bütün Evet. Ya benim
Hemen karışıyor. Yedin onu yedin, gördün bunu yedin. Görmüyor musun? Kilo aldın. Bak popon büyüdü. Bacağın kalınlaştı. Öyle yaptın. Ve şimdi toplumda da var bu.
anneler yapıyor gerçekten var.
Bu toplumda da var.
Evet. Ya ben kendi, ben kendi kapımın önünü düşünüyorum. Beni burada dinleyen onca kız varsa, erkek varsa, hani e, ben sosyal medyada beni takip eden üç tane genç kıza e, ilham olabiliyorsam, ben de önüm kapımın önünü temizleyeceğim.
Hı. Hı. Hı.
Ben de diyorum ki Aslı olarak, arkadaşlar kimin ne dediğini hiç umursamayacaksınız.
Hı. Hı. Evet. Keşke.
Güzellik kendini sevmekle. Sen öz, kendini seveceksin, saygı duyacaksın. Tabii ki sağlık için öz güzel besleneceksin. Kendin için ama.
Evet, sağlıklı besleneceksin, hareket edeceksin.
Fiziksel aktiviteni yapacaksın kendin için, kendini iyi hissedeceğin için.
Hı hı.
Kilonu kontrol edeceksin, kendini iyi hissedeceksin. Önce kendin. Sonra boş verin kimin ne dediği ya. Gerekiyorsa annenizi babanıza da hayır demeyebileceksiniz. Yani onlar tabii ki iyiliğimizi istiyor ama siz akıllısınız. Siz yapabilirsiniz. Hiç başka sıfır beden de olmak zorunda değilsiniz. Ama sağlıklı olmak zorundasın kendini seviyorsan.
Evet.
Bu otuz sekizde olur, kırkta olur, takılmayın onlara.
Benden de bu kadar. Sinirleniyorum öyle şeyler olsun. <laughs> Başka unuttuğum bir şey var mı Rana Hanımcığım ya?
Ee, evet, annelere de seslen istersen bir mesaj ver.
Evet. Yani şimdi benim iki tane çocuk olunca tabii kız annesi arkadaşlarım da çok var.
Hı.
Annelere de söyleyeceğim tabii. Bu arada öncelikle şunu söyleyeyim. Biz annemizin karnından anne olarak doğmadık.
Evet.
Ben mükemmel bir anne değilim. Hatalarımla e, iyi ol, iyi niyetli olmaya çalışan bir anneyim.
Hı hı. Doğru.
Öğreniyoruz. Siz de bugün bir şey öğrendiniz. Ben de bugün hala öğreniyorum. Ne öğrendim? Demek ki çocuklarımıza bu yaptırımlarda bulunmayacağız. Ne yaptırımlarında bulunmayacağız? Sen kızım işte böyle giyinilmez, karnını ört, işte poponu ört, işte bu kadar işte belini böyle yapman lazım.
Hı.
Veya küçücük kızın burnuna işte bu burunlu olmaz, sana on sekiz yapınca ameliyat ettireceğiz, işte göğüslerinde böyle falan.
Hı. Evet, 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 evet. Hı hı, hı.
Bunu anneler diyormuş çocuk hani estetik ol diye.
Hı hı. Çok küçük yaşta işlemeye başlıyorlar.
Küçük yaşta aa, ne demek çok
Senin burnun babana benziyor. Sen bir on sekize gel de bu burnu düzeltiriz.
evet ya olabilir mi?
Ya da işte bazı şeyler de değiştirilmiyor aslında ama maalesef e, şöyle şeyler de oluyor.
Hı.
Aynı halası, aynı işte babaannesi.
Hı.
Böyle sevmedikleri, beğenmedikleri insanlara da benzetiyorlar ve o çocuklar bedensel olarak bazı e, görüntülerinden komplekse sahip oluyorlar.
Yani gerçekten çok üzülüyorum. Bizim yine bir videom vardı genç kızlara ile alakalı.
Evet.
Onu da konu şey yapalım. Yapılması, ben estetik müdahalelerle ilgili bir video çekmiştim.
Hı.
Bunlar yapılsın ki biz gözler önünde e, sonuçta bütün bu imkanları olan insanlarız. Herkes zannediyor ki çocuklara ben böyle yapmış. Tam tersi.
Hı hı.
Çocuklar anne baba istedi diye değil. Ha sen gelirsin yirmi yaşına veya yirmi beş yaşına, mutsuzsundur, o zaman yaptır. Ama sana erkek arkadaşın diyor, kocan diyor, annen diyor, baban diyor diye diye değil.
Oo, evet, evet, evet. Hı hı.
O zaman başka bir şey. Hani biz bunları söyleyelim diye değil. Erken yaşta bazen gerçekten lüzumsuz şeyler de yapılabiliyor. O yüzden nacizane ki liposuction'lar, meme e, implantları, büyütmeler ki yaptırmayın diye avaz avaz bağırdım.
Evet. Liposuction'lar falan çok yaptırılıyor. Büyütmeler, evet.
Yani.
Evet.
Ama yapılacaksa da belli bir yaşları var. Ama gerçekten psikolojik destek bu konuda çok gerekli.
Hı hı. Çok gerekli. Çünkü aile eğer e, dediğin gibi görsel e, olarak bakıyorsa çocuğa ve kusur arayarak bakıyorsa, ki hiçbirimiz mükemmel değiliz.
Hı. Hı. Ve bir daha söyleyeceğim. Güzellik insanın kaşında, gözünde, vücudunda değil.
Hmm.
Ben ne güzel kadınlar gördüm, çizilmiş kadar harikalar.
Ruhsuz, ruhsuz.
Fakat ruhsuz ve içi kötü. Sen baktığında zaten o enerji almıyorsun.
Kötüsü de var. Evet, doğru söylüyorsun.
Veya ne güzel şey, ne kadınlar gördüm. Baktığında muhteşem böyle çizgileriyle güzel değil ama kadına konuşuyorsun ve erkek konuşuyor. Ee, o kadar güzel konuşuyor ki kız etkiliyor.
Etkiliyor değil mi?
Kızın içine düşüyorsun.
Etkiliyor. Evet.
Çünkü kız...
Yani o güzellik zaten ilk bakışta aa ne güzel diyorsun ama sonra dediğin gibi bir ağzını açıyor ya da e, bir tanımaya baş.
Evet. Tabii. Otur, bir oturuyor, bir hitap ediyor.
Ah, aynen öyle. Hiç yani.
Güzellik bir insanın hitabında, bir ins- güzellik bir insanın bakışında, güzellik bir insanın e, öz bakımında, öz sevgisinde. Yani kaşının şekliyle, işte dudağının şekliyle, giydiğin kıyafetiyle değil. Sen bunu var, farkına vardığın zaman güzelsin zaten.
Evet.
Ha biz zaten işin şey tarafındayız, cila tarafındayız. İstiyorsanız biz size tabii ki öz sevgi, öz saygı ne dedik?
Hmm.
Şey, tabii ki cildinde bir şey varsa sen öz sevgiyle sen ona saygı duyacaksın ve cildin ihtiyacı olan kremi süreceksin. Ama her şeyden önce iyi besleneceksin.
Aynen içeriden gelmeyecek o.
Her şey, her güzellik de içeriden geliyor.
Evet, yağlar. Evet.
Her türlü fiziksel güzellik ve ruhsal güzellik de.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani konuşulacak çok şey var ama böyle bir problemimiz de varmış arkadaşlar.
Evet.
Bunun tedavisi de varmış, daha da önemlisi. Rana Hanım öyle dedi.
Şimdi bun, bundan sonra tıkınırcasına yeme bozukluğu var. E, morbid obezite, obezite ve gece yemeleri var.
Evet, evet.
Bir de biliyorsun kalkıp gece yiyenlerimiz var.
Ben dün akşam yaptım onu. Neden oluyordu o? <laughs>
<laughs> Bilmiyorum. <laughs>
Yani konuşulacak çok şey var.
Onları da daha sonra konuşuruz.
Ra- Rana Hanım hepimiz full destek zaten biliyorum.
Evet.
Ee, hoşunuza gitti mi böyle tarz konular? Siz ne olur aşağı yorum yazın ve bundan sonra Rana Hanım'la böyle aralarda böyle videolar çekebiliriz ama konuyu siz belirleyin. Hangi konu hakkında konuşalım? Siz yazın, biz yapalım, olur mu? Rana Hanımcığım geldiniz, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza, bilginize sağlık.
Çok güzel bir sohbetti yine.
Evet, çok keyifliydi. Siz de sevgiyle, saygıyla, kendinizi severekten e, keyifle kalın, olur mu?
Hı.
Görüşmek üzere.
Bay bay.